Ulan ne kadar şanslı bir köyde yaşıyoruz ya. Şuna bakın, elmastan ağaç yetişiyor arkadaşlar. Neyse buraya kadar geldim. Şu makinemle de şunları kırayım. 3 tane buldum bir tane ağaçtan. Şunları da kırayım. 4, 5, 6. 2 tane ağaç kestim. 6 tane elmas bloğum oldu ya, şuna bakın. Neyse şu makinenin şarjı bitmesin de. Ha, telefon çalıyor. Alo.
Alo abi.
Efendim Sakar, ne oldu?
Acilen köye gelmen lazım.
Abim şu anda elmas ağaç buldum. Elmas ağaç kırıyorum. İşim var.
Abi burada bir köylüyü öldürmüşler. Polisler geldi. Seni soruyor. Gelmen lazım.
Ne? Köylüyü mü öldürmüşler? Kim öldürmüşler?
Bilmiyorum abi. Gel. Seni soruyorlar.
Beni mi soruyorlar? Ben ne yaptım la? Benim ne işim var orada?
Abi ben ne bileyim. Abi burada bir köylü polis var. O seni arıyor.
Allah Allah, beni mi arıyor? Tamam kapat, bana bak. Yemek ayarla, acım ha ben ona göre.
Tamam tamam, patates var, gel.
Allah'ım yine patates ya. Tamam kapat telefonu.
Hadi.
Kapat. Allah'ım ya Rabbim ya. Köyde köylü ölmüş. Köylü polis de beni suçluyor. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Ulan ne güzel elmas ağaç kırmaya gelmiştim. Neyse umarım burayı kaybetmem. Şöyle köye gidelim bakalım. İnşallah arkadaşlar kötü bir şey olmaz. Bu arada hepiniz hoş geldiniz doktor ailesi. Videoyu aşağıdan beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım gidelim şu köye. Ne var ne yok öğrenelim ya. Benim bir suçum yok. Ben burada elmas ağacı kırmaya geldim. Polis beni arıyormuş. Ulan Sakar inşallah bana şaka yapmıyordur. Koyun vallahi açım. Çekil kenara, seni de yerim ha. Şuradan çıkalım. Arabayı nereye park etmiştim ben ya? Ha, araba da yok la. Allah. Arkadaşlar arabayı buraya park etmiştim eminim ya. Neyse köye kadar yürüyeceğiz, yapacak bir şey yok. Şöyle bakalım köyün etrafına. Hiçbir şey gözükmüyor ya. Ne güzel sıradan bir gün vallahi. <laughs> Bunları da hemen çevirelim arkadaşlar şöyle. Toplam 64 tane elmasım oldu. Bunlarla var ya 2 gün boyunca rahat rahat yaşayacağım. Şöyle hemen gidelim Sakar'ın yanına. Bizim ev neredeydi ya? Bunlar köylülerin evi. Aha bizim ev orada. Bakalım bakalım arkadaşlar sorun neymiş? Hemen polis filan hemen hallederiz ya. Nerede bu keltoş? Heh gördüm. Sakar geldim geldim geldim.
Abi gel, burada polis.
Oha. Ne olmuş lan oraya? Polis var orada. Köylüler niye bekliyor? Allah Allah, ekmek kuyruğu var herhalde arkadaşlar.
Bilmiyorum.
<laughs> Bir gidip bakalım bakalım.
Abi polis var.
Sakar ne oldu, bir olayı anlat bana ilk başta.
Abi buraya bir köylü gelmiş. Tatile. Köylüyü öldürmüşler.
Köylü tatile. <gasps> Abo ölmüş lan harbiden. Aa, polis memuru orada bekliyor. Sakar dur ben şununla bir konuşayım. Polis bey iyi günler, kolay gelsin, buyurun.
Baydoktor, ellerini havaya kaldır.
Ellerimi havaya mı kaldırayım? Memur bey ben bir şey yapmadım, ben daha yeni geliyorum köye ya.
Nasıl sen bir şey yapmadın, bu köylüyü sen öldürdün.
Vallahi ben öldürmedim. Ben elmas kırmaya gittim memur bey. Vallahi billahi ben öldürmedim.
Bu köylü niye öyle söylüyor?
Hangi köylü söylüyor? Bu köylü mü söylüyor?
He.
Lan köylü bana bak, ben mi öldürdüm lan bu köylüyü?
Anne hele sen öldürdün.
Nereden gördün? Kanıtın var mı elinde? Hani kanıtın?
Anne kanıtım var.
Hani kanıtını göster bana.
Burnum var.
Ya hala burnum var diyor, dalga geçiyor bende, şuna bak. Memur bey bakın bakın efendim, şu silahı aman aman dur bana doğrultma memur bey, bir dakika vurmayın beni.
Kes sesini.
Tamam tamam, olayı anlatmama izin verir misiniz?
Anlat.
Tamam, teşekkürler. Öncelikle Keltoş gel buraya. Sakar neredesin? Gel buraya, gel gel. Heh, memur bey bakın bu benim küçük kardeşim, tamam mı?
Ha geldi.
Ben ilk başta elmas ağaçların oraya gittim. Elmas ağacı kırmaya. İnanmıyorsanız bakın burada elmaslarım da burada, bakın 64 tane var.
Anlat anlat.
Oradan sonra Sakar beni aradı, dedi ki seni köye çağırıyorlar, biri ölmüş dedi.
He.
Vallahi benim hiçbir haberim yok, yemin ederim ben suçsuzum memur bey.
Ha. O zaman kim öldürdü lan?
Vallahi memur bey kim öldürmüş olabilir? Bence efendim ne yapın biliyor musunuz? Buradaki bütün...
Bu öldürdü, bu öldürdü.
Evet evet evet, bakın bakın bakın, bu köylü öldürmüş olabilir.
Ana ben öldürmeyi bilmem ki, o ne?
Vallahi yalan söyleme köylü, niye bana yalan söyletiyorsun o zaman? Hem ben öldürmedim hem de bana suç atıyorsun. Sen suçlusun kesin.
Köylü ellerini havaya kaldır lan.
Ha vallahi buradan uzaklaşmamız lazım bizim. Sakar yürü yürü yürü. Allah. Ya ne gülüyorsun Sakar, başımız belaya girecek ya. Arkadaşlar şuraya bakın. Hiçbir şey yapmadığımız halde köylü beni suçlu buluyor. Şuna bakın ya.
Abi kapıyı aç.
Ya Sakar ben arkandayım, kafayı mı yedin?
Kapıyı aç lan.
<laughs> Bana bak. Bana biraz yemek getirsene, ben çok acıktım.
Aa, patates, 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 patates.
Ya alın işte, bakın patatesleri de yere atıyor. Fırlatma şunları, fırlatma. Nimet yere atılmaz.
Al al.
Ver bakayım şunları. Bunları yiyelim arkadaşlar. Açlıktan ölüyorum ya. Oh doydum. Tamamdır. Şunlar da burada ısınsın bu arada.
Abi ben engel oldum.
Bana bak, sana ne diyeceğim. Gel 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 Sakar. Şş, oradaki köylüler niye duruyor orada? Baksana para işareti falan var orada.
Abi bilmiyorum ki. Herhalde saçma bir şey.
Bana bak, git şu köylüye sor bakayım ne işiniz var dedi. Ne iş arıyormuş? Öğren gel hadi koş.
Aa, sen niye sormuyorsun?
Ya Sakar, polisle zaten aram kötü, beni suçlu görüyorlar. Ben gitmemem lazım oraya.
Vay köylü, siz ne yapıyorsunuz burada?
Anne vallahi dilek tutuyoruz. Dileğimizi tuttuktan sonra çukura atıyoruz.
Çukura mı atıyorsunuz? Orası çukur mu?
He lan çukur.
Ha ne çukur orası?
Aha çukur diyor.
Çukur değil burası, çukur değil. Kuyu burası.
Anne he la kuyu kuyu pardon.
Heh. Oraya dilek atıyor, kabul oluyor.
He la.
Ne kadar vaysınız lan siz. Kafasını öyle.
<laughs> Köylü enayi diyor arkadaşlar, şuna bakın siz. Gelsin bakalım, gel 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 gel.
<laughs> Ay ay bak abi. <laughs>
Neymiş olay, neymiş, ne yapıyorlarmış orada?
Direkt tutuyorlarmış, gerçek oluyormuş. Enayilere bak. <laughs>
Dilek tutuyorlar, kuyuya dileklerini mi atıyorlar?
Para atıyorlarmış, kabul oluyormuş.
Ne? Para mı atıyorlar?
<laughs>
Şaka yapıyorsun. Para atıyorlar demek. Sakar.
Abi aklıma ne geldi benim?
Benim de aklıma bir şey geldi. Aynı şeyi mi düşünüyoruz acaba?
<laughs> Arkadaşlar biz bu köylüleri dolandırmazsak benim de adım doktor değil. Bana bak, şey var mı yanında, kürek var mı yanında?
Oo, bol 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 dur alayım.
Tamam.
<laughs>
Sen buradan bir kürek al Sakar. Ben de bir tane sandık yapayım yanıma.
Aldım.
Hatta durun arkadaşlar. Şöyle sandık yapalım. Crafting table nerede ya bizim? Şuraya bir tane crafting table yapalım.
Kapıyı aç.
Ya Sakar kapının kilidi üstünde üstünde.
Kapıyı aç. Ha, tamam.
<laughs> Ben hemen sandık yapalım arkadaşlar.
<laughs>
İki tane. Tamam. Al şu sandığın bir tanesini.
Bir.
Bana bak. Oraya nasıl gideceğiz? Tünel kazmamız lazım. Gizli geçit yapalım oraya gitmek için.
Gel. Ben de ben de ben de ben de ben de. Allah.
Sakar oradan yapma, oradan yapma. Sakar buraya gel, buraya gel. Şşş.
Ben yapacağım yeri biliyorum, gel gel takip et beni.
Arkadaşlar şu polisler beni görmesin. Şuradan dolaşalım şöyle. Allah vallahi var ya zengin olacağız gibi duruyor doktor ailesi. Hadi bakayım. Ulan oradan bizi görmezler mi ya bakayım. Vallahi görmüyorlar arkadaşlar. Ha, şöyle gidelim hemen. Baksanıza enayilere. Allah geldim. Sakar bana bak, yavaş yavaş git, yavaş yavaş git.
Abi duymazlar ki, yerin altındayız.
Tamam da sen yine de sessiz ol, o kadar sesli konuşma, boş ver. Doğru yeri kırdın emin misin Sakar?
He.
Kırmaya devam et, kırmaya devam et. Oha! Dur dur dur, aşağı aşağı kaz, aşağı kaz, aşağı kaz, aşağı kaz. Kaz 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 kaz. Öyle ben de geleyim arkadaşlar. Dur beni bekle, beni bekle. Ben de geliyorum. Az kaldı. Heh. Tamam kır kır kır, daha gelmedik galiba. Ulan ne kadar uzun bir kuyuymuş bu ya.
Bu ne lan böyle?
Kır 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 kır, geliyorum geliyorum geliyorum.
Allah Allah abi bitmiyor bu. Abi taşa geldik, kazmam yok.
Kazmam yok, bende var, çekil çekil, makine var bende, çekil oradan. Böyle kıralım arkadaşlar. Allah iyi ki var ya makinenin şarjını bitirmemişim arkadaşlar. Görüyor musunuz ne işe yarıyor? Arkadaşlar çok yaklaştık gibi hissediyorum. Aha!
Abi enayi köylere bak hele. <laughs>
Sakar, hunilerin yerine geldik. Dur bakayım bir.
Aha çık oradan çık oradan çık oradan. Aha tamamdır.
Dur ben de sandığımı koyayım.
Oo! Bak.
Bakayım. <gasps> Arkadaşlar şuna bakın. Bir sürü zümrüt geliyor la. Şurayı hemen düzenleyeyim şöyle.
Enayi köylüler.
Allah.
Enayi enayi.
Bir de arkadaşlar şans dileyip kuyuya atıyorlarmış. O şansı da biz aldık. <laughs> Sakar ama öğlen köylüye ben üzüldüm ya.
<laughs> Abi onu kim öldürdü?
Bilmiyorum Sakar, ben çalışmaya gittim, görmedin mi?
Sen öldürdün.
Ya saçmalama, keltoş kafana vururum ha.
Ha o diyor, polis diyor.
Bana bak, şu benim telefonumu al. Bunu git değiştir ya. Bana eski püskü bir telefon veriyorsun. iPhone X veriyorsun bana hala. Git 11 falan al bana. Para vereyim sana, al bunları da.
iPhone X kötü mü?
Artık zengin olduk. Sakar durmuyor Emerald'lar. Şuna bak, bir sürü zümrüt geliyor. Arkadaşlar biz bu gidişle var ya burada zengin olacağız. <laughs> Baksanıza daha gelmeye devam ediyor. Bunları alayım neyse, bunları al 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 şöyle al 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 al.
Alma alma dur alma alma.
Yo alacağım ya, niye almayayım? Bu kadar bana yeter.
Abi niye alıyor? Taşıyacağız direkt sandığı.
Aa, kucağına mı alacaksın sandığı?
He.
Tamam dur, içine geri koyayım o zaman. Koydum. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Toplam 12 stack emerald'ımız oldu. Şuna bakın.
Bay
Lan kucağına aldı götürüyor. Dur bekle bekle. Şurayı kırayım. Sen önce yol yap, ben de kucağıma alacağım sandığı.
La benim de altımı niye kırıyorsun?
Arkadaşlar ben de bu sandığı kucaklamam gerekiyor. Hop aldım şöyle. Tamam şimdi bu sandığı arkadaşlar evimize götüreceğiz. Çıkalım buradan. Ben nasıl çıkacağım? Şöyle Allah zıplasam olmuyor. Sakar bu sandığı taşımama yardım et. Tamam. Şöyle. Bayağı da ağırmış bu sandık. Şunu da şuraya koyayım. Dur bensiz gitme, bekle. Ben de buraya koyayım sandığı.
Sensiz gitmek zorundayım abi, olmaz öyle.
Tamam. Ben de sandığı alacağım. Sakar buradan keşke merdiven yapsaydık ya. Çok uğraştırıyor arkadaşlar. Şuraya bakın. Neyse şu sandığı alayım kucağıma. Allah. Öyle yukarı koyayım. Tamam. Şöyle kucağıma alayım. Lan! Lan benim sandığım boş. Sakar.
<laughs>
Arkadaşlar Sakar beni dolandırdı. Ulan Sakar. Ben buradan bir çıkayım var ya, seninle görüşeceğim. Sen bekle dur. Boş sandığı ne yapayım ben ya?
Kaçın!
Ulan Sakar sen bekle bekle. Dolandırıldık arkadaşlar ya. Şuna bakar mısınız? Şuradan bir çıkayım var ya, sen göreceksin. Bekle bekle.
Kaçın! Bütün paraları aldım. <laughs>
Üstümü de kapatmış ya. Ben seni bulmaz mıyım şimdi? Sen bekle dur. Ben de polise giderim.
Kaçın!
Allah şurayı kapatalım arkadaşlar, polisler görmesin. Aha gördüm seni Sakar. Gel buraya bakalım.
Kaçın lan! <laughs>
Arkadaşlar bütün zümrütleri aldı kaçırıyor, şuna bakın. Gel lan buraya. Hepsini sen yiyemezsin o paranı. Gel buraya gel buraya gel buraya.
Ben gidiyorum.
Ya arkadaşlar şuna bakın ya. Ulan Sakar ben de seni vurmaz mıyım? Götür parayı bana. Götür.
<laughs>
Kaçıyor ya, şuna bakın arkadaşlar. Sakar bir bana bak, bir şey diyeceğim.
He?
Ya parayı kaçırma ne olur ya. Hadi gel buraya, parayı birlikte yiyelim.
Dövmeyeceğine söz ver.
Dövmeyeceğim dövmeyeceğim, evet gel gel gel, dövmeyeceğim.
Ben güvenmiyorum. <laughs>
Arkadaşlar Sakar bebek tarafından an itibariyle dolandırıldık.
Tamam geliyorum geliyorum, ben şaka yaptım, geliyorum.
Ben köylüleri dolandırdım, Sakar da bizi dolandırdı. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi geliyorum.
Hadi gel gel gel, çabuk gel.
Bak dövmeyeceğim, bak getiriyorum parayı ha.
Yok yok dövmeyeceğim.
Şaka yaptım.
Sen gel gel, dövmeyeceğim ben seni, gel.
Abi ya niye öyle dedin?
<laughs> Ya arkadaşlar gelmiyor. Tabii ki dövmeyeceğim seni Sakar.
<laughs> Gidiyorum ben o zaman.
Aa, şu çalışanlara bakın. Bana bakın, Sakar bebeği yakalarsanız size 10 dolar ödül vereceğim.
La onu biz yakalamak ne demek? Yakalayamayız. <laughs>
Ulan bunlar bile biliyor Sakar'ı yakalayamayacağını ya. Ulan Sakar ben seni yakalarım. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın Doktor Ailesi. Şu an 2 tane video çıktı ekrana. İstediğinizde tıklayıp izleyebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Suyun altına girsen de bulacağım seni Sakar.
<laughs>
Şşş. Şşş.
Abi kapıyı aç abi. Abi kapıyı açsana lan.
Kim lan bu saatte? Geldim geldim, dur çalma dur.
Kalk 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 kalk. Geç kaldık geç kaldık, hadi kalk.
Nereye geç kaldık? Dur ya, uyuyorum, uykum var, git uyuyacağım biraz da.
Ya tükürürüm uykuna. Hadi misafirliğe gidiyoruz, kalk.
Abim ne misafirliği, gözünü seveyim. Saat kaç bu arada?
Abi saat 12 oldu, kalksana artık.
Oha 12 mi oldu? Aa, bu ne lan böyle? Bu helikopterin ne işi var burada?
Hadi. Misafirliğe gidiyoruz, hadi kalk.
Abim ne misafirliği sabah sabah, gözünü seveyim. Ağzım çok kötü kokuyor zaten, yemek yemedim ya.
Tamam hadi ye, al ye, al ye. Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz.
Bir de patates veriyor. Al bunu sen ye Sakar. Ben patates yemiyorum sabah sabah. Al şunları.
Bak abi, ye şunu. Zamanımız yok, gidiyoruz gidiyoruz.
<laughs> Arkadaşlar hepinize günaydın bu arada. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz bakalım doktor ailesi? Videoyu aşağıdan beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım 1 milyon aboneye doğru gidiyoruz. Ben de yeni kalktım. Tutturdu misafirlik diye ya. Ne misafirliği bu?
Hadi hadi. Abi bugün seninle beraber zenginin evine gideceğiz. Bir de fakirin evine gideceğiz.
Sakar ne yapacağız zenginin evinde fakirin evinde ya? Allah Allah.
Misafirliğe gidiyoruz. Bizi davet ettiler.
Sakar benim işim gücüm var abim. Git ben biraz daha uyuyacağım. Allah Allah.
Abi gel buraya, gel buraya.
Bak ya beni uyutmuyor. <laughs> Ulan Sakar.
Al bunları.
Ha, bunlar ne böyle?
Bunları al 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 al. Bunları giy. Zenginin yanımıza gittiğinde zengin görelim.
Zenginin yanına bunları giyerek gideceğiz. Allah Allah, biz de mi zengin oluyoruz diamond set giyince?
Bir de şunu al, bir de bunu al.
<laughs>
Bu da hediye. Hediyemiz olacak onlara.
Oo, baltaya bak. Oha, nereden buldun lan bunu?
Hediye o, hediye, onu alma.
İyi tamam iyi, nasıl gideceğiz? Helikopterle mi gideceğiz?
Evet, helikopterle gideceğiz. Bana bütün koordinatlarını attılar.
Sakar sen bu zenginle fakiri nereden buldun abi?
Abi arkadaşları.
Allah Allah. İyi tamam, bana bak, sen burada bekle. Ben şu bir telefonla görüşme yapıp geliyorum, tamam mı? Bekle burada beni.
Tamam hadi.
Allah Allah. Sabah sabah misafirliğe gideceğiz diyor arkadaşlar ya. Neyse vallahi bugün de değişik bir gün olacak galiba. Neyse şu Mahmut'u arayayım da dünkü işleri ne yapmış bir sorayım. Heh, çalıyor. Çal.
Anam merhaba, ne yapıyorsun lan baydoktor?
He iyiyim Mahmut, sen ne yapıyorsun? Nasılsın, iyi misin?
Ana çok iyiyim vallahi lan, bütün işleri hallettim.
Helal helal. Mahmut sana ne diyecektim ya? Bizim inşaat şeyde fabrikası var ya.
He he.
Onun oraya güvenlik arıyormuş. Senin arkadaşlara söyle, güvenlik lazım bizim oraya.
Ana hallettim lan o işi ben.
Hallettin mi? Adamsın lan Mahmut. Tamam kapat hadi telefonu. Ben misafirliğe gidiyorum.
Ana bizim Mahmut 543. koydum. <laughs>
Tamam Mahmut 543 güvenlik olsun. Hadi kapat, ben misafirliğe gidiyorum.
Hadi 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 görüşürüz lan, iyi bak kendine.
Tamam hadi sen de bay bay. Oh be. Arkadaşlar bir işi daha hallettik. Şu an daha da mutlu oldum valla. Neyse. Ha, helikopteri çalıştırmış. Gidiyoruz mu?
Hadi gidiyoruz, gel takip Et beni.
Tamam biniyorum. Allah. Yavaş süre ona göre.
Bekle bekle dur abi dur. Motoru biraz ısınsın da öyle gidelim.
Tamam ısıt bakalım motoru. Arkadaşlar bugün ilk defa Sakar'la beraber misafirliğe gidiyoruz. Gerçekten çok heyecanlıyım. Neleri göreceğiz, nelerle karşılaşacağız gerçekten bilmiyorum. Ne oldu la?
Allah dur.
Ne oldu?
Vallahi yanlışlıkla yaptım, dur dur. Hadi gel.
Ha beni al. Beni. Allah bindim. Heh, tamam. Ya bu Sakar bebek de arkadaşlar tek tek kullanabildiği şey helikopter ya. Onu da yamuk yumuk kullanıyor, şuna bakın.
Şimdi fakirin yanına gidiyoruz.
İlk fakire mi gidiyoruz?
Evet.
İyi hadi sür bakalım. <laughs> Sakar yakında şehre mi taşınsak, ne yapsak ya?
Hadi bakalım. Şehire mi?
He?
Niye?
Bilmiyorum artık, köyden sıkıldım ben arkadaşlar. Sürekli köyde vakit geçiriyoruz ya. Sizce ne yapmalıyız? Yorumlara yazın doktor ailesi.
Abi bu arada sana bir şey söyleyeceğim.
He?
Fakirin yanına kötüleme ha, tamam mı? Çok iyi biri.
Tamam kötülemeyeceğim tamam. Ama fakirin yanına niye gidiyoruz ki ya?
Abi ben fakiri vallahi bana çok yardım etti abi. Bütün parasını bana verdi.
İyi tamam hadi. Daha var mı yolumuz?
Geldik geldik, gelmiyor mu?
Geldik mi lan, ben bir şey görmüyorum.
Evet.
Ha gördüm gördüm gördüm. Ana.
Fakir kardeşim ben geldim, bekle ineyim.
Aha geldik valla.
Ben geldim fakir, ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim kardeşim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de iyiyim. Abimi getirdim sana bak.
Ha merhaba fakir, nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, ne yapıyorsun?
İyiyim valla, ne yapayım. Sen burada mı yaşıyorsun ya?
Evet abi, ben burada yaşıyorum. En sevdiğim evlerimden bir tanesi bura.
Aynen, evde topraktan yapmış arkadaşlar, şuna bakın. Çok zor oldu mu bu evi yaparken ya? <laughs>
Abi ben bu evi valla bayağıdır yaşıyorum. Sakar biliyor.
Aha arkada bir kız var, o ne lan öyle?
O benim sevgilim.
Aa evli misin sen?
Evet abi.
Ana karısı da var burada.
Bir tane de çocuğum var.
Aha çocuk da burada. Sakar koş lan koş, çocuğa bak.
Ana çocuğa bak.
Minnacık arkadaşlar, şuna bakın, çok tatlı bu ya. Seni yerim kız.
Aa, abi abi abi.
Bebe bebe bebe. Seni çok seviyorum. Keşke bunu hediye getirseydik Sakar ya.
Abi getirdin mi?
Hani hediyen varsa ver ver. Bak oyuncaklarıyla oynuyor burada.
Bekle bekle, önce bir sohbet edelim, konuşalım edelim. Bunun bu arada kadın dostu var, biliyor musun sen?
Baksana karısı da burada inek sağıyor arkadaşlar. Hayvancılıkla uğraşıyor bunlar büyük bir ihtimal.
Bak bu kadın dostu, İnek.
İnek biliyorum. Bir tane inekleri var, onu da sağıyorlar arkadaşlar. Bilseydim buraya gelirken inek getirirdim. Başka ne var?
Bu arada fakir kardeşim, sana biraz para getirdim. Hatırlıyorsan bana ilk önce biraz para vermiştin. Al, borcum olsun bu da sana.
Teşekkürler kardeşim.
Ulan Sakar gene iyisin ha. <laughs> Sakar evlerine bakalım, merak ettim ha. Çöp koymuşlar arkadaşlar.
Dur izleme bak, izleme bak.
Tamam evinize girebilir miyiz Fakir Bey?
Girebilirsiniz abi ama çok fazla şeyi kurcalamayın.
Tamam tamam. Zaten ne var ki burada, ne kurcalayacağız ya. <laughs> Tamam, topraktan ev yapmışlar.
Aa böyle deme ya. Vallahi bak seninle konuştum ben.
Tamam ya. Tamam kızma, Allah Allah. Aç bakayım kapıyı. Ne var burada? Ana yataklara bak lan. Çok eski bunlar.
Dur dur ben yatakları Yeni yatak koyak. Kardeşim ben sana yeni yatakları getirdim. Bu yatakları artık atabilirsin.
Kardeşim teşekkür ederim. Yatakları koyarsan sevinirim.
Tamam tamam.
Arkadaşlar şuraya bakın. Altın elmayı duvara asmışlar. O kadar değerli demek ki bunlar da. Bunlar çok fakir gerçekten. Şuna bakın.
Ben sana dedim abi. Bekle ben bunlara bir yatak koyayım ya abi.
Sakar şuradaki sandığı açsam bir şey olur mu?
He bilmiyorum abi sor.
Dur şu kapıyı örteyim de görmesin. Ana tohum var. Toprak var. Kazmayla kürek var. Arkadaşlar çok fakir bunlar. Allah yardım etsin ya. Koy koy yatağa koy da bari karısıyla beraber uyusun. Heh çocuğa da güzel.
Tamam tamam.
Güzel güzel aferin sana Sakar. Adam oluyorsun ha. Gel öpeceğim seni. Muah.
Gelin. Hala. Tamam.
Başka ne var? Tarla mı ekiyorsunuz burada siz fakir?
Evet abi biz tarladan geçiniyoruz.
Ne ekmişler bakalım arkadaşlar. Pancar ekmişler. Bir tane pancarını alıyorum ama helal et. Tamam mı?
Al abi al al, sıkıntı yok, zaten yeni ektim.
Alayım bakayım bir tane. Allah bir tane pancar aldık arkadaşlar. Durun şunları geri ekelim. Tamam. Sakar bana bak, çok fazla vakit geçirmeyelim burada.
Tamam abi hadi gidelim o zaman. Kardeşim ben gidiyorum. Kendine iyi bak. Sana biraz daha para bırakacağım. Gidip alışveriş falan yaparsın tamam mı? Oyuncak falan alırsın.
Tamam kardeşim teşekkür ederim. Bir daha beklerim.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Hadi görüşürük minnak şey, seviyorum seni. Bir daha geleceğim. <laughs> Ne güzel de konuşuyor ya. Hadi Sakar gidelim, yürü yürü yürü.
Hadi bakalım hadi gidelim. Arkadaşlar gidiyoruz evet. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz. Ha, vallahi buradan gittik arkadaşlar. Bu nasıl misafirlik ya, hiçbir şey yapmadık. Ama çok fakirler Sakar bunlar. Lan dikkat et.
Ama iyiler gördün değil mi?
Evet evet iyi insanlar. Karısı inek sağıyordu arkadaşlar. Adam da ne yapsın, tarlayla geçiniyor vallahi, helal olsun. Bakalım zengin yeri nasıl bir yer, çok merak ettim ha.
Bunlar eskiden şeydi abi, zengindi. Bu bizim gideceğimiz yerdeki zengin var ya. Bunu polise şikayet etti abi, bütün parasını elinden aldılar.
Allah Allah. Peki bir şey diyeceğim. Gideceğimiz yerdeki adamı tanıyor musun sen şu an?
Tanıyorum tanıyorum ama ona biraz dikkat et, korumaları var onun.
Ya ne koruması Sakar ya. Bence koruması falan yoktur. Zengin adam korumayı ne yapsın arkadaşlar. <laughs>
Abi adı üstü zengin diyorsun. Kendini koruması lazım.
Gidelim bakalım Sakar. Vallahi merak ettim arkadaşlar. Bakalım zenginin yeri nasılmış.
Hadi bakalım gidiyoruz. Şöyle gidelim.
Benzin var değil mi?
Oo bol bol bol.
Yo arkadaşlar havada gitmek ne kadar güzel ya. Baksanıza her yeri görüyoruz valla. Bir sürü araç kullanıyoruz ama helikoptere binince çok seviyorum. Etraf çok güzel gözüküyor.
Abi helikopteri tabii seversin. O kadar zor bir helikopter ki bu. <laughs>
Şunu kullanmayı bir öğreneyim, sensiz bir yerlere gideceğim. Gezeceğim hep. <laughs>
Gidemeyeceğin sebebini söyleyeyim mi?
Niye?
Sen bunun kömürün koyulduğu yeri bilmiyorsun.
Yo arkada bak fırın var.
<laughs>
Tam kafamın arkasında arkadaşlar. Oraya koyuluyor herhalde.
Abi gördün mü bak geldik.
<laughs> Ha nerede ya, ben göremiyorum bir şey.
Karşına bak karşına. Evleri büyük zaten bunların.
Peki. Oha helikopter var lan orada.
Abi bunlar zengin zengin.
Nereye indireceğim? <gasps> Elmasa bak lan, o ne öyle?
Abi bir de bir şey diyeceğim. Burada karlar kızlar var ha.
Oha.
Oha mekana bakın arkadaşlar.
Allah kızlara bak. Fıstık fıstık.
Ya Sakar başlarım kızına ha. Misafirliğe geldik, karı kız diyorum bak.
Tamam tamam ya, Allah Allah.
Hani nerede zengin? Zengini göremiyorum ben.
Zengin kardeşim neredesin?
Buradayım buradayım, geliyorum.
Aa şurada bir kapı var içeride herhalde.
Nerede ya?
Aa kızlar merhaba. Şunlara bakın arkadaşlar. Bu lan bun...
Allah yenge ederim ha.
Ya tamam Sakar ya, alt tarafı kızlara bir şey dedim. Baksana hepsi dans ediyor arkadaşlar, şunlara bakın. Aa yüzen de var.
Gel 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 abi gel.
Sakar feribot var lan, feribot var, koş koş koş. Şuna bak.
Abi tamam kullanırsın, gel gel takip et beni. İlk önce gidelim de bir zenginle konuşalım.
Arkadaşlar ben burayı çok sevdim ya. Vallahi çok sevdim burayı. Bakalım baş.
Bak zengini bebe.
Aa, burada ne izliyorlar böyle? My name doesn't matter. Ne diyor bu ya?
Anime.
Ana bu ne la? Zenginin bebeği mi bu?
He?
Arkadaşlar şu tipine bakın. Ne yapıyorsun lan? Agu gugu. <laughs> Ana konuşmayı biliyor lan bu.
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun? Abi bebek çekiyor.
Sakar her bebek konuşamıyor. Az önceki konuşamıyordu.
E zengin bu.
Oha!
<laughs>
Sakar yemekte buna ne vermişler? Altın elma vermişler yemek olarak.
Oha.
Sakar şurayı kırdın, geri koy orayı ya. Bak kızacaklar bize ha.
Ha koydum.
Sen oyna bakalım burada. Biz geliyoruz. Bekle bekle, babanla görüşeceğiz.
Tamam abi, ben babam içeride.
Tamam görüşelim bakalım babanla. Aa şuna bak Sakar. Adamların evinde kola makinesi var lan. <laughs> Zenginliğe bak.
Oha abi bak hiç makinesi var.
Tamam tamam neyse. Çok fakir olduğumuzu belli etmeyek. <clears throat> Kapının arkasında ne var acaba? Açayım mı?
Dur dur ben çalayım. Tek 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 tek.
Gir gir.
Tamam da gidiyorum kardeşim. Hadi bakalım gidelim. Oo zengin ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, iyi gidiyor.
Oha.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz evime.
Hoş bulduk Zengin Bey, merhabalar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
İyi günler Zengin, kolay gelsin.
İyi günler, iyi günler. Nasılsın, iyi misin Bay Doktor?
İyiyim vallahi, teşekkür ederim. Sakar'ı davet etmişsin. O da bugün beni çağırdı.
Evet, bugün sizlerle beraber güzel bir akşam geçireceğiz.
İnşallah inşallah. Sen bu kadar bilgisayar ne yapıyorsun burada ya? Parayı buradan mı kazanıyorsun yoksa?
Evet, ben Bitcoin'le uğraşıyorum ve zengin oluyorum. <laughs>
Ulan var ya şu Bitcoin'den herkes zengin oldu. Bir ben olamadım ya. Sakar bana bak.
Heh.
Bu adam zengin olmuş Bitcoin'den. Biz de bu adamla çalışak ya.
Abi bu adamla çalışamayız biz.
Nereden biliyorsun? Dostum seninle çalışabilir miyiz?
Hayır, çalışamazsınız.
Niye çalışamayız? Bizim neyimiz eksik ya? Keltoş değil mi?
Abi vallahi eksiğimiz bayağı var.
Neyse. Dostum bu evi ne kadar aldın sen ya? Oha zırhlara bak lan.
Ben bu evi toplam 6 trilyona aldım.
6 trilyon mu? Zaten buradaki bilgisayarlar 1 trilyon ediyor. Neyse biz biraz evini gezebilir miyiz?
Gezebilirsin, gezebilirsin. Keyfini çıkartın.
Tamam teşekkür ederiz. Hadi görüşürüz.
Kızlar ne yapıyorsunuz?
Şu kapıyı da örttü.
Allah kopun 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 kopun.
Sakar gel buraya. Bak kız diyor hala. Bak bak döveceğim seni.
Allah!
Gel buraya gel gel. Kaçma gel buraya.
Git lan.
Ana Sakar bu ne lan böyle? Garaja bak. Kocaman arkadaşlar şuraya bakın.
Aç.
Oha arabalara bak. Sakar bunları kullanabilir miyiz?
Ben kullanırım, bana kızmıyor.
Ya Sakar ben de kullanayım, izin al söyle ya.
Dur söyleyeyim, dur dur bekle dur.
Bekle gideceğim.
Git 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 konuş. Arkadaşlar şu arabalara bakın. Hepsinin üstü açık gibi. İki tanesinin üstü açık. Birisi mavi. Chevrolet mi ne marka bu ya?
Zengin abi, zengin abi. Benim abimin arabalarında kullansa olur mu?
Kullansın kullansın ama Sakar bak sana güveniyorum ha, bir şey olmasın.
Tamam tamam, sıkıntı olmaz.
Ha, izin verdi galiba arkadaşlar. Hangisini kullansam acaba? Bu pembe araba, bu mavi araba. Şu üstü açık çok güzel duruyor.
Abi.
Heh.
Çok dikkatli ol ha.
Tamam tamam, dikkatli olacağım. Sakar bir şey soracağım. Bir dakika bir dakika. Şurada çocuğun yanında bir tane kapı var.
He?
Burası ne la böyle?
Ne kapıyı?
Baksana şuraya, gel gel gel. Değişik bir yer var burada.
Geliyor.
Hey bebiş, burada ne var?
Sana ne?
Nasıl bana ne ya? Sakar gel lan buraya gidelim. Gel gel, zengin falan görmüyor. Gel gel. Burada bir yer var, merak ettim burayı.
Abi çocuğu var. Çocuğu söyle, konuşabiliyor.
Ya Sakar başlarım çocuğuna, gel gel. Oo vallahi gizli geçit yapmışlar. Durun bakayım, bir gireceğim buraya, ben merak ettim.
Sakar abi dikkatli olun.
Tamam tamam, gel Sakar içeri gel. <gasps> Sakar koş lan koş, şuraya bak.
Abi ben gidiyorum.
Arkadaşlar adam kendine silah dükkanı yapmış, şuraya bakın.
Baba baba baba.
Allah babasına söylüyor. Kaçalım kaçalım kaçalım. Dur çocuk ya, babanı çağırma, dur geldik geldik, tamam kızma bize. Dur sana şeker vereyim mi bak.
Ya mama isteyecektim.
Tamam al sana pancar vereyim bak. Fakirden aldım bunu.
Abi ben pancar sevmiyorum ki, ben mama istiyordum.
Ya al pancar ya, pancar da iyi ya, bir şey olmaz. <laughs>
Ya yok, mama istiyorum, mama mama.
Tamam sen mamanı ye. Sakar bana bak, şu yukarıda ne var baksana şuraya.
Allah o ki.
Bak ya bak, feribotu kullanmaya gitti benden habersiz. Ulan Sakar ben de geleceğim. Ben dal ben dal. Hop Allah.
Ben kullanacağım.
Bineceğim ona. Ben dal ben dal ben dal. Bineceğim. Aha bindim. Woohoo! Arkadaşlar şuraya bakın.
Ay gidiyoruz.
Feribot çalışıyor. Çok güzel lan.
Hadi bakalım. Abi hadi bunu bırak da gidelim ya. Canım sıkıldı.
Vallahi ben burada var ya akşama kadar eğlenirim arkadaşlar. Şuraya baksanıza.
Oha. Abi yukarı bak, sandıklara bak. Allah.
Nerede sandık var ya? Dur göremedim. Oha elmas sandık var yukarıda. Bekle beni, ben de geliyorum. Çıkalım şuradan.
Hop. Oo, sandıklara bak.
Helikoptere bakın arkadaşlar. Ha burada ne var böyle? Bunlar boş.
Sandık.
Bu ne lan böyle? Bomboş.
Allah Allah.
Arkadaşlar bu zengin bizi kandırıyor herhalde.
Oha. Dolar var lan.
Oha! Şuraya bak.
Dolarlara bak.
Sakar, hayır misafirliğe geldik. Hiçbirine dokunmuyorsun Sakar. Sakın alma, sakın alma.
Abi alamam ki zaten, öldürürler bizi.
Dur dur, akşama ziyafet var. Arkadaşlar neyse, video umarım hoşunuza gitmiştir. Biz burada akşama kadar eğleneceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Video eğer hoşunuza gittiyse dediğim gibi beğenmeyi unutmayın.
Kızlar.
Abone de olun. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi iki tane video çıktı. Onlara tıklayıp diğer videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Zengin mi güzeldi, fakir mi?
Kızlar ne yapıyorsunuz?
Sakar gel buraya. Bak kızların yanına gidiyor.
Kızlar kızlar.
Ya bu çocuk var ya, beni çıldırtıyor ya.